Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Öncelikle sesi bir kısayım. Medya. Dur şuradan ses kısayım. Evet. Bir dakika. Ben ses kapatalım. Ses nerede? Karanlık efekti gücü. Evet, sesini kısamıyoruz herhalde. Neyse, böyle devam edelim. Evet, hayatta kalmaya geçelim. En son mum oynadım. Bu arada ben YouTube kanalımı açmadan önce oynuyordum bunu. Sesim birazcık az gelebilir. Şu anda akşam bu arada. Evet, yanlış duymadınız, akşam. Ee, şimdi girmesini bekliyorum. Evet, şimdi girdik. Durduralım. Ayarlar. Tamam. Tamam. Şimdi ses gitti, tamam. Şimdi devam edebilirsin. Koşalım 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 koşalım. Öldürdüm. Benim envanterim dolu muydu? Benim evim nerede? Arkadaşlar ben en son ev yapıyordum. Nereye gittim ben ya? Ev yapıyordum ya ben en son. Öyle bir şey yok ya. Adamlar bildiğimiz beni kazıklıyor. En son ağaçların ön yerini zaten biliyoruz. Burada bizim beslediğimiz köpek var.
Bakın hatta bu tarafta. Ben bu oyunu çok oynadım. Aa, yok. Bir dakika. Abi benim evim nerede? Benim eşyalarım o sandıkta ha. Yok. Evim yok. Yok. Yok, evim yok. Yok, yok, yok. Evim yok, evim yok, evim yok, evim yok, evim yok. Evim yok, evim yok, evim yok, evim. Evim, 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 evim. Evim yok, evim yok, evim yok. Evim yok, evim nerede, evim nerede, evim nerede? Evim yok. Nereye gittik? Yok, şu anda bulamıyorum. Ee, oğlum benim orada çok fazla eşyam var. Envanterimin yarısı orada çünkü, bakın yani. Şu anda benim madenlerim falan hepsi orada. Sadece kılıçlarım falan. Al işte şimdi bu oldu. Evet, bu arada videoda olduğumu bazen unutuyorum ya. Ben neden her şeyi unutmak zorundayım ya. Neyse gidelim. Boş verin ya şimdi evi ya. Neyse boş ver, sıkıntı değil ya. Hadi gidelim. İnekleri avlamaya. Ay inek yok. Buraya gitmiş. Aha. Orman ağaçlarını mı gördüm, bana mı öyle geldi? Aa koyun orman ağacı değilmiş bunlar. Hem de gri. Ho ho. Ama canice öldüreceğim. Ha ha ha. Herkesi öldürüyorum. Ha ha ha. Hadi alayım. Ha ha ha.
Hayır domuz, sen öleceksin. Ha. Evet, bu videoda hayvanları öldürüyoruz. E, bu çok eğlenceli. Bakın çünkü daha öldürmek eğlenceli çünkü. Ee, şu anda altı dakika geçmiş, neyse. Gitmeye devam edelim. Bundan sonra yol bitiyor. Ne yapacağız? Neyse, arılara dokunmayalım. Arılar çok, arılar çok sıkıntı. Kovanlarına dokunmayalım. Hatta biz buradan uzaklaşalım. Şöyle biraz ileri gidelim de ya. Belki buralardadır evim. Evimi kaybettim. Çok kötü oldu ama neyse. Bakarız bir çaresi. Yapacak bir şey yok ya. Bu arada biz üç kuzenle YouTube kanalı açtık. Umut Serkan Coşkun. Ee, kanalına da abone olmayı unutmayın ve Error kırk iki kalp koyun. Öyle bir tane kanal var. O da benim kuzenimin kanalı Durmuş Ali abimin kanalı. Ona da abone olmayı unutmayın. Evet, şu anda gidiyoruz bakalım. Hayırlısı, oraya girmem ben. Bilmem. Ben en son girdiğimde zaten pert olup çıkmıştım. Şimdi şuraya tırmanalım hemen. Tırman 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 tırman. Tırman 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 tırman. Ho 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 ho. Tırman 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 tırman. Hızlı koşuş neden açık değil? Gel şimdi şimdi gel. Gel küçük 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 küçük. Brış brış. Sen beslemiyorsun. Hadi yürü git. Ekle. Ya burada bir tane daha var. Sen alır mısın? Besle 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 besle. Büyü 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 büyü. Ben büyüyünce veremiyoruz. On tane de büyüdü bu arada. Küçüklerin karnı ne büyükmüş.
Neyse, gitmeye devam edelim. Bu video birazcık uzun olabilir. on beş dakika falan. Hop ho ho ho, hayvan gördüm, öldürüyorum, o da inek. Orada ben Minecraft'ta eskiden çok oynuyordum. Ve hileli Minecraft bu arada. Ben Brawl Stars'ta çekiyorum. Minecraft'ta. Yakında Clash of Clans da gelecek. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Şimdi gidelim. Burada ben buradan gideceğim ya, uzaklaşıyorum yani. Evi falan boş ver, ne yapacağım? Aha, orada bir tane siyah koyun. Aha, sen siyah olduğun için ilk seni öldürdüm. Aha, sen beyaz olduğun için sonra seni öldürdüm. Aha, sonra kimseyi görmediğim için kimseyi öldüremedim. Ha, sonra tavuk gördüm ve ilerleyen tavuğu öldürdüm. Ha, sonra yerinde duran ve bir adım atan tavuğu öldürdüm. Ha ha. Ha ha ha, çok cani değilim değil mi? Çok hayvanları koruyorum değil mi arkadaşlar? Doğayı koruyoruz yani. Değil mi arkadaşlar? Evet, bu arada videoyu unutmayacağım artık. Günlük bir video, bazen iki video gelebilir. Ama yani bilmiyorum ne kadar video gelebileceğini. Çünkü bazen ben okuldayım ve saat ikide geliyorum. dokuz yaşındayım ama ben bir sene koronada gitmemiştim. Çünkü biz karantinaya yakalandık. Babam git anneannemi hastaneye götürmüştü orada korona çıkınca. Evde kaldığımız için ben okula gidememiştim. O yüzden ben dokuz yaşındayım. Bir sene gitmedim çünkü. Ama ikinci sınıfa gidiyorum. Yani şu anda üçüncü sınıfa gidiyorum sayılıyor. Ama ikinci sınıfım işte. Aa, lama. Lama neyle beslenir ki? Yorumlara yazın arkadaşlar. Üzerine çık. Çüş. Tek de evcilleşti. Git de. De. Kırbaçlarım seni ha. Kış kış kış. Kış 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 kış. İniyorum ya. Karşı adaya geçelim bari.
Evet şu an anam. Ben yüzme bilmiyorum ki. Şaka şaka, ben yüzme biliyorum. Benim dedemin havuzunda şey köyünde zaten iki tane havuz var. Bir küçük bir büyük. Bazen babam büyüğe giriyor. Bazen biz büyüğe giriyoruz. Ama bizim büyüğe girmemiz daha iyi oluyor. Çünkü biz hani orada biz kuzenler bayağı bir genişiz. O yüzden yani babamgil de küçük havuza giriyorlar. Onlar çünkü büyük ya. Büyükler fazla olmayınca. İşte beş kişi falan büyük. Biz kuzenler olarak on kişi falanız. O yüzden biz giriyoruz. Bu arada şarjım azaldı da neyse ya, boş ver şarj. Takmıyorum kafaya bu arada hiçbir şey fark ettiyseniz. Neyse gidelim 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 abi, tam da alan buldum ya. Burada neden lamalar yaşıyor ya? Orada Minecraft'ın da ikinci serisi falan gelecek ha. Merak etmeyin. Ben bu arada madenden çok korkuyorum. Evet, ikili inek buldum. Hepsini vuruyorum. Gel buraya, gel buraya inek, gel buraya. Aa. Sen kaçtığın için önce sen sonra yakında durduğun için sonra sen. Aha domuzcuk sen gel bakayım. Hop. Anam kaçtı. Buradaymış ya. Herkese çok iyi davranıyorum değil mi arkadaşlar? Doğaya zarar vermiyoruz yani. Her şeyimiz doğal. Ama doğaya zarar vermiyoruz. Tabii ki de yani. Bu etlerin taze olmasına bakmayın siz, ben onları marketten aldım. Daha yeni kestirttim adamı. Adamın kendi malı bu arada. Gidelim gidelim gidelim. Ha ha ha. Aa, inek gördüm. Bu arada bu şey ne diye sorarsanız, o benim tıkladığım ve beyaz olan şey, tıklayınca o hızlı koşma bakın. Mesela ben onu çektim. Şimdi ben yavaş koşuyorum. Bakın şimdi hızlıyım. Anladınız mı yani at. Gördüm. Aa, at sürebiliyorum, gel gel buraya at. Aa. Ah be, sen de tek de olmadı. Gelsene ya buraya, üzerine çıkacağım kardeş.
Aa, yeter gayrı, yetti gayrı. Gel lan buraya. Şşt, bruş. Bruş, benim elmam yok mu? Sandığımda kalmış. Oo, at gel buraya. Hayır, üzerine bineceğim. Olmaz. Olur. Aha. Ama ben bunu neden kontrol edemiyorum? Neyse ya, boşver. Orada bir şey soracağım. At gelsene buraya. At gel buraya. İn. Ne işe yarıyor? E, aynı. Su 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 su. Aha, seni öldürdüm, gördünüz. Su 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 su. Onu da aynı şekilde. Ya bunun canı bitiyor ya. Biz bu baltayla devam ediyoruz. Bu arada benim bu kadar çok et bulmamı sormayın siz, boş yere. Orman ağacının oralarda çok fazla şey topladım ben, ha, küçük, onu öldürmeyeceğim. Şu anda hayvan bulmaya çalışıyorum. Evet, şurada ileride bir tane gördüm de koyun. Koyun çok kestik. Bu arada abimle, yani kuzenimle Error kırk iki kanalında ya da benim kanalımda, bu kanalda video gelecek. Merak etmeyin. Evet, şimdi devam edelim. Siyah bir tane koyun gördüm. Gel buraya koyun. Niha. Seni seni öldüreceğim koyun. Niha. Bu yüzden al koyun. Niha. Yemek yiyeyim bari. Niha. Niha. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, videomuz bitti. Ve bu kadardı. Serimizin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.